Süleyman Demirel Üniversitesi'nde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç güz yarıyılı vize sınavları başladı.
Öğrencilerin belki de en çok zorlandıkları dönemdeyiz. Yani sınav haftasındayız. Vize dönemi girmişken biz de Doğu ve Batı kampüsündeki öğrencilere sınavlarının nasıl geçtiğini, en çok hangi derslerde zorlandıklarını sorduk. Dilerseniz hep beraber bakalım.
Bugün e, Mimari Algısal Boyutlu Uygulama Projesi'nin sınavı vardı. İkisi güzel geçti. Hazır olduğum derslerde ama yarın yapı statiği sınavımız var. Onun iyi geçeceğini düşünmüyorum. Hazır değilim. <laughs>
En çok kalkülüsten emin değilim ama onu da yapabileceğimi düşünüyorum.
Sınavlarım yorucu geçiyor, bir de uykusuz geçiyor. Dün işte üç tane sınava girdim. Ee, bir tanesi de notlara çıktı ama ona rağmen çok zordu. Bugün de iki tane sınavım var, bir tanesine girdim. Yani beklediğimden iyi geçti.
İyi gidiyor, güzel. Şimdiye kadar derste gördüklerimiz haricinde pek de bir şey çıkmadı sınavlarımda.
Anatomi vardı, ondan biraz korkuyordum ama hani beklediğim gibi değil, yani çalıştıktan sonra yapılabileceğini gördüm. Ya protez derslerim var, sabit, hareketli, morfoloji var. E, yoğun bir hafta bizi bekliyor. Bugün başladık. Hayırlısını bitireceğiz inşallah.
Zorlanacağımı en düşündüğüm derslerden bir tanesi algoritma ve programlama. Çünkü biraz komplike bir ders ve daha önce çok gördüğümüz tarzlarda olmadığı için alışmakta zorlanıyoruz.
Çevre biyolojisi dersi gayet güzeldi, eğlenceliydi. Sınavda zaten e, test ve klasik karışıktı. O şekilde olduğu zaman biraz daha kolay oluyor ve yapabilmesi daha kolaydı. Fakat kardiyoloji biraz daha kapsamlı olduğu için zorlanacağımı düşündüğüm bir sınav. Özellikle de terimleri çok daha e, Latince kelimeler içerdiği için.
Güzel geçiyor. Daha yeni başladık. Ee, şu anlık çok zor görünüyor.
Zorlandığım derste e, devre analiz <laughs> çok zor geçiyor ama e, vize çok iyi geçti.
Güzel geçiyor. Yeni başladı zaten. Yani yeni çıktım sınavdan da gayet iyi. İnşallah böyle devam etmesini diliyorum.
Bizler de AkademiX T V ailesi olarak Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine sınavlarında başarılar diliyoruz.